Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Nur. Ee, bugün sizlerle Hyunjin'in Hey You şarkısı tepki çekeceğiz. Ve ben yine neyim? Ben yine çok heyecanlıyım. <laughs> Bir dakika, hemen sistemi ayarlıyorum. Kablolu kulaklık ve karışma sorunsalı. Asla değişmez. Bu arada saçlarımı boyattım. <laughs> Yani küçük bir kısmını. Ben zaten maviyi çok seven bir insanım. Uzun zamandır yapmak istiyordum. Sonunda yaptım. <laughs> Evet. Şöyle yapayım. Heh, yansıma yapmasın. Başlıyoruz. Bu arada ben Long For You e, o videoda dinledim. Sonrasında böyle bir beş yüz kere daha dinlemişimdir. <laughs> Çok çok hoşuma gitti. Evet. Başlattım. Baş... <laughs> O kadar heyecanlıyım ki. Şeyi unuttum. Ekran kaydını açmayı unuttum. Hyunjin'in şarkısı. Çok normal. <laughs> Heh.
Hey you, yes you. How did you make me fall in love with you? Hey you, yes you. At first
Ya bu çocuğun sanatsal kişiliği beni <laughs> gerçekten benden alıyor. Ben de şey çizim yapmayı falan çok severim. Ve böyle sanata gerçekten bir merakım var. Ve böyle bu çocuğun bu yönü beni benden alıyor gerçekten.
sight, at first sight, at first sight, at first sight. Can we walk and maybe share our lives? Can we talk and maybe love your eyes?
And if you don't know love, I'll make the best of us. And if you know so much, why don't you give me love? Can we love? Can we love? I feel your scent, it came to me as my own breath. I give consent to you with no other reason. Hey, I'll just fall into you, dive into your heart. Yeah, no matter what, I will give you my heart. Since you're living in the breeze that I breathe, it's okay to tell me some
Sesi böyle o kadar güzel ki böyle dinlendiriyor. Hem de şarkı çok güzel. Şarkı acayip iyi.
pain, love me. Can we walk and maybe share our lives? Can we talk and maybe love your eyes? And if you don't know love, I'll make the best of us. And if you know so much, why don't you give me love? Can we love? Can we love? Can we walk and maybe share our lives? Can we talk and maybe love your eyes? And if you don't know love, I'll make the best of us. And if you know so much, why don't you give me love? Can we love? Can we love? Yeah.
Var ya böyle alırım kulaklıklarımı sabaha kadar. Sabahtan da akşama kadar. Hep dinlerim. Dinlerim, çok iyi çünkü. Böyle bazı şarkıların e, gerçekten klibe falan asla ihtiyacı yoktur. Hani böyle şarkının kendisi zaten size böyle e, klibi yansıtır ya. İşte o şarkılardan bir tanesi. Bir de şey, oradaki o çizim, oradaki o çizim zaten böyle hani varmış gibi klip. Hani ona bakarak böyle aklınızda klip canlanabiliyor. Gerçekten bazı şarkıların asla klibe ihtiyacı yok. Bu da gerçekten o şarkılardan bir tanesi.
Hyunjin'in gerçekten sesi o kadar o kadar güzel ki hani böyle kelimelerim kifayetsiz kalıyor. Böyle şarkı sizi böyle dinlendiriyor. Klip olmamasına rağmen sanki böyle gözümde böyle bir klip canlandı yani. O e, M V'deki çizim gibi. <laughs> Çizim gibi bir yerde bir klip canlandı gözümde. Çok güzeldi. Ama kısa ya. Bak bu iki bu iki şarkıda bu iki şarkıda e, çok güzel ama kısa. Kısa lütfen, biraz yetmiyor çünkü çok güzel. Evet. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Ve yorum yapmamı istediğiniz M V'leri, ya M V de olmayabilir, başka şeyler de olabilir. Yorumlarda yazarsanız çok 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 sevinirim. Bu kadar galiba. Yavaş yavaş e, video sonlarını da yapmaya alışıyorum <laughs> sanki. Bir tık. <laughs> Yani ilk videolarıma nazaran diyeyim. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.